Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir ayı aşkın bir süredir videolarımıza ara verdik. Malum e, ülkemizin tarihinde yaşadığımız en zor günlerden geçtik. Allah inşallah bir daha yaşatmasın ve bu deprem e, felaketi dolayısıyla biz de videolarımıza ara vermiştik. Tabii ki o dönemde yemek yapmaya ara vermedim. E, elimden geldiğince deprem bölgesinde ulaştığımız bütün şef arkadaşlarımızla beraber koordine olarak çok güzel yemekler yapıp oradaki depremden dolayı zarar görmüş olan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, yurttaşlarımıza elimizden geldiğince yardımcı olduk. Şimdi tabii ki de artık yaralarımızı sarma zamanı, süreci zaman yavaş yavaş atlatıyoruz ve bu kolay kolay da unutmayacağımız, unutmamamız gereken bir durum ve bunu da sürdürülebilir bir hale getirmek gerekiyor. Ben de mesleğim gereği elimden geldiğince neler yapabilirim diye düşünürken kendimce bazı fikirler aldım. Hem restoranımda hem işletmemde hem Etin En İyisi'nde neler yaptığımı biraz video yemeği yaparken size anlatacağım. Ama bir yaklaşık olarak uzunca bir süre ben de hem bu olayın unutulmaması hem daimi olarak aklımıza gelmesi ve daha önceden de bu bölgede gidip oranın esas böyle gastronomi kültürünün temeli olan bölgelerde yemek yemiş arkadaşlarımızı hatırlatmak, anımsatmak amacıyla bir süre boyunca deprem bölgesindeki illerimizin meşhur yemeklerini sizlerle tanıştıracağım. Sizlerle belki de hatırlatacağım ve bunları yapacağım. Bugün antakya bölgesine ait güzel bir tepsi kebabı yapacağız ve oranın e, taze zeytinli, zahterli güzel bir salatasıyla beraber yanına e, süsleyerek afiyetle yemenizi sağlayacağım umarım. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimi sayacağım ve yemeğime başlayacağım. Tepsi kebabı hem antakya bölgesinin hem Kilis bölgesinin, daha doğrusu Doğu ve Güneydoğu bölgesinin çok meşhur bir yemeği. Herkes de kendine göre yorumlayıp değişik tatlar sağlayabiliyor. Kısaca hızlıca malzemeler zaten çok fazla aşırı yoğun değil. Neler olmalı? Ana temel malzememiz etimiz. Burada dikkat etmemiz gereken kuzu, dana karışık bir kıyma elde etmeniz. Yaklaşık yüzde altmışı dana, yüzde kırkı kuzu olursa gayet lezzetli olur. Ama alırken de her zaman dediğimiz gibi hamburger, köfte, kebap gibi kıymadan yaptığımız yemeklerin daha lezzetli olması için e, aldığımız dananın Kaburga kısmından ya kendi yağıyla eti, yine kuzunun da döş kısmından kaburgasının üstündeki eti almanızı tavsiye ediyorum. Ve içine biraz da kuzu kuyruk yağı koyacağım. Bunu kıyma haline getirebilip kullanabiliriz. Bir kilo kıymaya ihtiyacımız var. Tabii daha sonra içerisinde al biber kullanacağız, soğan kullanacağız, maydanoz koyacağız, kimyon, ben biraz sumak koyacağım içine. Onu güzelce tuzla beraber çeşitlendireceğim. Tepsimize yayacağız. E, taze salatamız içinde Hatay bölgesinin kırma zeytini, oradan getirdiğim e, salamura zahteri, tabii ki meşhur hem salçası hem de nar ekşisini kullanacağız. Bazı baharatlarla tatlandırıp yemeğimizi güzelce sizlere sunacağım. Hemen hızlıca başlıyorum. Şimdi kıyma haline getirdiğimiz etlerimizi şöyle karıştıracağımız tepsimize atalım. Kuyruk yağımızı zırhtan geçireceğiz. Ben şöyle yaklaşık iki parça olarak kullanacağım. Önce küçük küçük doğruyoruz, sonra zırhtan geçiriyoruz. Kıymamız hazırdı. Biraz da yaklaşık seksen doksan gram da kuyruk yağını zırhtan geçirdim. Şimdi geldi kullanacağımız sebzelere. Burada tepsi kebabında maydanoz, e, al biber dediğimiz kapya biber, biraz da soğanı güzelce ince ince kıyacağım. Ondan sonra da onları zırhtan geçireceğim. Sıra geldi soğanıma. Onu da ince ince öncelikle bıçakla doğrayacağım. Bir tane de kapya biberimi şöyle açayım. Şöyle ince ince önce jülyen yapıyorum. Evet, şimdi şöyle bir malzemeleri birbirlerine geçirelim. Hemen zırha devam edelim. Zırhla ince ince kıyıp kıymamızla karıştıracağız. Şimdi sanki bir tablacı salatası yapar gibi yaptık. Kıymamı, kuyruk yağımı aldım. Bunu yavaş yavaş bunun içine yedirmeye başlıyorum. Böyle Hatay'da hep aileler evlerinde kasabından kıymasını alır veya sebzesini mebzesini alır. Bunu güzelce hazırlar, tepsiye dizer, mahallenin fırınına götürür. Onu öyle fırında güzelce yapar. Sıra geldi baharatlarımıza. Tuz kullanıyoruz. Yaklaşık bu bir kilo iki yüz gram gibi bir şeyimiz var. Burada on iki on üç gram yeter. Ee, karabiber kullanıyoruz. üç gram iki gram karabiberimiz yeter. Ben bir de kimyonu çok sevdiğim için kimyonla yakıştırıyorum. Bu damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Son bir baharatımızı da içine yedirelim. Güzel rengini aldı kıymamız.
Şimdi tepsi kebabımızın harcı hazır. Bir tek bir şeyi unuttum. Sarımsak. Onu da şimdi ufak ufak doğrayıp içine ekleyeceğim. Şimdi tepsi kebabı, bir de orada kağıt kebabı var. O bölgede çok özellikle tercih edilen. Tepsi kebabı ile kağıt kebabının harcı aynı. Tek birbirinden farkı tepsi kebabında bir sosu oluyor. Hem tepsinin altına hem üstüne güzel bir sos yapıyoruz. Bu sosta nasıl yapacağız? Şimdi burada şunları çok önemli. Güzel bir salçanız olması lazım. Ben Antakya'dan getirttim salçamı. Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Hatay bölgesinde, Antakya'da tatlı salça bulmak zor. Biraz tuzlu oluyor salçalar. O yüzden yemeğin tuzunu verirken dikkat edin. Ben şimdi sosumu şöyle hazırlayacağım. Bir büyük dolu yemek kaşığı domates salçası koydum. Yarım da oranın Samandağ biberlerinden yapılmış güzel salçasından koydum. Ee, şimdi biraz su ilave edeceğim. Sonra zeytinyağı vereceğim. Tuzunu en başta koymuyorum. Dediğim gibi ne anlattım? Dedim ki e, Hatay bölgesinde gerçekten hani salçalar falan çok güzel ama domates salçalarını tuzlu yapıyorlar. O yüzden ben en başta tuz eklemiyorum. Biraz şöyle suyla açayım. Zeytinyağı vereceğiz şimdi. Zeytinyağımı da biraz ilave ediyorum şöyle. Şimdi bir onu çırpalım. Çok koyu olmasın çünkü fırında kalacak. Yaklaşık yüz seksen iki yüz derecede pişireceğiz. Çok az daha su ilave ediyorum. Biraz daha açıyorum onu. Hemen sonra çırptıktan sonra da tadına bakacağım. Tamam. Bakın kıvamı gayet güzel oldu. Sıvı. Şimdi ben tadına bakayım sosumun ki tuzunu ayarlayayım. Şöyle bir tutam tuz ilave ettim. Şimdi şöyle bir yuvarlak tepsiye alıyorum. Ne dedik? Sarımsağımızı unutmuştuk. Onu hemen ince ince kıyayım da unuturuz. Tepsimizin içine tepsi kebabımızı yayarken, hatta şöyle yapalım. Onu güzelce vuralım. Biraz da bıçağımızın dışıyla ezelim. Bu böyle bir kilo kadar karışımımıza iki büyük diş sarımsak yeterli. Ha, ben daha çok sarımsaklı seviyorum derseniz daha çok koyabilirsiniz. Güzel. Bunu da alayım şöyle. Buna güzelce bir yedireyim. Önce şöyle ilerliyoruz. Sosumuzdan biraz tepsinin altına döküyorum. Çok değil. Şöyle onu böyle bir alta yayalım. Hem altında hem üstünde sosumuz olacak. Şimdi kebabımdan bir tutam alıyorum. Ve her yerine yayıyorum komple. Çok kalın olmasın. En başta pişirirken zaten şey yapacağız. Üstüne hafif bir yağlı kağıt koyacağız bir beş altı dakika. Güzel bir kıyma kendine geldikten sonra döneceğiz.
Şimdi tepsinin süslemesine geldik. Sivri biber, domatesle güzel bir şekil verelim üstüne. Şimdi tepsimizin süslemesinden önce sanki böyle baklavayı önce fırına vermeden önce dilimleriz ya. Biz burada kebabımızı da dilim dilim yapalım önce. Şöyle pizza dilimler gibi güzelce dilimledim. Şimdi başlıyoruz biberlerimizi dizmeye. Onları da böyle güzelce vereyim. Şöyle sarımsağımı da ortaya koyayım. Güzel tepsi kebabımız hazır. Tepsi kebabımızı tam bir baklava gibi böyle dilimledik. Üstünü güzel süsledik. Şimdi sosumuzun kalanını da üzerine güzelce veriyorum. Dilerseniz bol soslu, dilerseniz daha az soslu yapabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Tepsimizi iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişireceğiz. Üstündekilerin iyice kızarmasını istiyorsanız üstü açık. Ama birazcık az kızarsın istiyorsanız ilk beş dakika üzerine bir yağlı kağıt fırına verebilirsiniz. Hadi gidelim taş tabanlı fırınımıza verelim bunu. Hatay'da, Kilis'te bu tepsi kebabını mahallenin evde hazırlanır böyle evin hanımları. Daha sonra mahallenin fırınlarında, ekmek fırınlarına gidip bunları fırına verip pişirirler. Taş tabanlı, odun ateşinde yanan fırınlarda. Ben de onları yad etmek amacıyla taş tabanlı hamburger ve ekşi mayalı ekmekleri yaptığım fırında yapmak istedim. Odun ateşimiz yok ama taş tabanında yine o lezzeti almaya çalışacağız. Altı üstü iki yüz derecede yirmi dakikalık fırına veriyorum ve e, mutfağıma geri dönüyorum. Aşağıda fırında tepsi kebabımız pişiyor. Yaklaşık yirmi dakikamız var. Bu sırada da yanında ne gider ki bu her şeye gider. Sabah kahvaltısında, yemek öncesi, yemek tek başına yemek olarak e, meşhur o tarafların, yani Hatay bölgesinin taze zahter salatası. Bunun içerisinde neler kullanacağım? E, tabii ki de Hatay bölgesinin kırma zeytini, zahteri, e, nar ekşisi ve sumak ekşisi. Sumak kullanacağım. Maydanoz, domates ve taze soğanla muhteşem bir salata yapacağız. Hemen şöyle iki dal taze soğanımı ince ince kıyıyorum. Şimdi domateslerimizi alalım. Güzelce böyle küçük küçük doğrayalım. Sıra geldi maydanozlarıma. Ve başrol oyuncumuza zahter, salamura zahter. Çok güzel kokar kekikgillerden. Bunu ince ince kıyacağım.
Şimdi zeytinlerimiz. Hafif acılığı vardır bu zeytinlerin. Eğer çokça alırsanız kaya tuzu ve suyun içinde bekletin. Sık sık da suyunu değiştirin. Onun acılığı gitsin. Çünkü bunlar daha ilk soğuk sıkım zeytinler, yeşil. Güzel zeytinler. Hatay'ın özel kırma zeytini. Şimdi sanki bir tablacı salatası edasıyla önce güzelce burada karıştırayım ben malzemelerimi. Şöyle oh, o kadar güzel kokuyor ki özellikle zahter, e, o bölgenin dağ kekiği diye de geçer. Çok da lezzetlidir. Yemekleri de çok lezzet verir. Aynı zamanda et marinasyonlarında da kullandığımı göreceksiniz yakında. Şöyle karıştırdım. Şimdi hemen bir karıştırma kabıma alıyorum. Şimdi şöyle malzemelerimi karıştırma kabıma atayım. Gelecek şimdi sıra süslemelerimize, çeşnilendirmemize. Geldik lezzetlendirmeye. Şimdi zeytinyağı yine Hatay'dan getirdik. Nar ekşisi ki buraların nar ekşisinden daha farklı. Ee, bizim İstanbul'da nar ekşi sos gibi kullandığımız daha tatlı. O biraz daha ekşi. Şimdi biraz da sumak ekşisi atacağım. Az miktarda. Şimdi tuzumdan ilave ediyorum. Ben kimyon çok seviyorum. Kesinlikle kimyon atıyorum. Ve sumak. Sebzelerin birbirlerine güzel aromasını vermesi için bir on dakika bekleteceğim. Zaten fırında da muhtemelen son yedi sekiz dakikamız kaldı. Ona da gidip bakalım. Tepsi kebabı fırından çıktı. Şimdi biraz yaklaşalım Furkan. Şimdi gördüğümüz gibi şöyle çemberde daralma, ufalma olmuş. Pişerken tabii etimizin yağı, suyu güzelce ayrıldı. Dilimlerimizi de şöyle tekrardan revize edelim. Çok güzel bir görüntüsü var. Burada önemli olan dana kuzu eti kıymasının birlikte yapmanız ve yağlı olması. Çünkü gördüğünüz gibi küçülüyor ya. Eğer ki çok da böyle yağsız bir et yaparsanız kas katı bir e, kebabınız olur. Şimdi şöyle güzelce bir bozmadan da çok tabaklayalım. Ne güzel olmuş, sularını salmış bütün domatesi, zeytini. Kebabı tepsiden tabağa aldım ama tepsiyi göndermiyorum. Çünkü onu böyle güzelce banarak yeneceğiz. Dedim ya, genelde böyle Hatay'da, Antakya'da, Kilis'te e, mahallenin fırınına götürürler. E, evin hanımı hazırlar, fırına verir. Çıkınca da e, fırıncı arkadaşlar pişirdi. Oradan da güzel böyle pidesi alınır. Pideyi banarak yeriz. Şimdi tepsiden, sıcak tepsinin suyundan da şöyle bir yemeğimin de üstüne dökeyim. Müsaadenizle şöyle bunun suyuna banılır. Buradan da şöyle bir parça koparılır.
Gerçekten çok lezzetli olmuş. Çok da güzel olmuş. Yemeğe doyamadım. Biraz da şöyle salatamın suyuna banıp zahterli kırık Hatay zeytinli salatamın da hmm. yapması çok kolay. Bu yemeği yaparak ve daha önemlisi amaç yemek yapmak değil, unutmuyoruz. Amacım malzemeleri mümkün olduğunca deprem bölgesindeki yerlerden tedarik ederek yaptığımız mutfağımızda daha çok insanlara destek olmuş olacağız. Yemek bahane, hep birlikte yardımlarımıza devam edip sürdürüp uzun zamanlar orayı hep birlikte ancak ayağa kaldırabiliriz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.